Herkese selam. Bugün arkadaşlarımızla beraber GTA Online oynamaya devam ediyoruz. Bayağı eğlenceli yarışlar var. İnsanlar arabalara karşı, bisikletler falan var. Bayağı güzel geçecek. Selam beyler.
Selam.
Selam.
Aleykümselam.
Selam.
Herkes ilk videodaki gibi gene aynı arabaları aldı. Rekabet düzgün olsun diye.
O zaman birinci olduk
Aynen.
Bakalım ne olacak.
biz.
Aynen.
Abi beğenmeyi söylemedim.
Ne, beğenin abone olun mu?
Ne?
Onu ilerleyen dakikalarda söylüyorum ben.
Beğenmeyi ben söyleyeyim mi abi?
Dur dur.
Aynen söylersin.
Onu kim yaptı bana ya?
Ya Reis beni söküyordunuz da söktürmedim. Söktürmedim.
Ayıp ya.
Söküyordunuz da söktürmedim.
Kim geçti oradan?
Abi inanılmaz.
Tek bir tane insan aradan sızdı geçti.
Ayıp ya.
Ben fıştım.
Tugay abi
Ayıp vallahi ayıp.
Tugay
Efendim.
ver rüzgar ver Tugay abi.
arkamdaki sen misin?
Reis sen gel, ben sana yolu vereceğim.
Tugay arkamdaki sen misin?
Efendim. Hayır değilim.
Tugay abi sen gel,
Bayağı ayıp.
Kemal Mert, ciğerimi söktün.
ben sana yolu vereceğim abi.
<laughs>
Ayıp ettiniz ya.
Tugay abi rüzgar ver.
Olmadı ya.
Rüzgarımdan etkilen.
Abi sen gel, ben sana direkt yolu vereceğim ben sana. İzin vereceğim ben seni geçeyim.
Adamsın da niye böyle bir şey yapıyorsun?
Ya ne yapayım ben zaten hep birinci yapacağım.
<laughs>
Ya da yapmasam buna öyle bir şey.
Yap yap.
Yapma yapma. Ben geçeceğim zaten seni, sen yapsan da yapmasan da.
İnşallah tabi tabi.
Beyler azıcık yavaşlasak mı ya?
Saygımla inanıyorum. Ay ay.
Aynen Durducan. Ne oldu? Hep birinci oluyor.
Tamam görürüz.
Ne oldu? Aa geçti lan ha. Ulan adam geçti. Kim geçti lan beni?
O da yarışın başında bana yaptığınız olmadı zaten.
<laughs> Dur. Abi adam geçeceğim dedi geçti be, helal olsun be.
Neyse birisini geçtik.
Durducan gene mi birincisin?
Yok.
O zaman ne bu havalar, yok yavaşlasak mı falan?
Birinci benim.
Hayırdır?
Yavaşlayın. Abi size diyorum ben yavaşlayın diye.
Ya Durdurcan'ı geçtiysen tamam, bana o yeter zaten.
Zaten Cihan bilmiyor, şimdi bir hata yapar.
Nub'un önünde gidelim.
Yani Cihan mı birinci? Reis yolu versene. <laughs>
Şu araç havada süzülürken alçalıp yükselmesini ayarlayamıyor muyum ya?
Hop geliyorum geliyorum geliyorum. Haydi görüşürüz kanka.
CTRL Shift.
Görüşürüz kanka.
Kontrole basıp S'ye basıyorsun.
E işte ben bunu bilmiyordum mesela. Bu büyük bir adamsın.
Geç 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 geç.
Ben biliyorsun diye söylemedim aslında.
Bilmiyordum ben, cahilim.
Hop. Durdu. Durdu var arkanda abi, dikkatli ol.
İkinci kim? Mert mi?
Ben.
Şimdi Tugay abi arkandaki benim.
Yok ben 5.
Ne yapacaksın?
Tugay.
Ben zaten yarış bilmiyorum ki, hiç oynamıyorum.
İkinci Tugay Aloğlu. Ünlü YouTuber.
Tugay sağdan selam veriyorum, gördün mü?
Ünlü YouTuber. Aha tamam.
Ben verdim zaten ya yolu.
Tugay abi arkandaki benim, ne yapacaksın?
Adam pikniğe gidiyor şu an.
Durducan senin beni geçme ihtimalin yok ki.
Abi kaza yaptım.
Oo. Göreceğiz.
Aa ben de uçtum, ben de uçtum.
Kaza yaptım.
Mert bekliyorsun kanka.
Tugay gelme.
Hayır. Oğlum zaten sürekli sonuncu olup duruyorum.
Adam oluyorsun. Abi de saygı duy lan.
Allah.
Tugay gelme.
Gelmiyorum gelmiyorum. Şaka yapıyorum şu an.
Niye bağırdım lan ben öyle? Geliyor mu?
Hiç basmıyor.
Reis kaçıncısın?
Ha böyleymiş. Böyleymiş, tamam, yanlış oldu bu. Bu tarafa yapmam lazım.
Bakın. Adam ikinci be, bıraktığım gibi gidiyor be.
Aa birinci oldum yine pardon.
Oğlum yarış çok çabuk bitti ya. Oo ben geçecektim.
Aynen.
Hop.
Tam arkandan abi ya.
Uçuyorum ben. Ya kanka hemen bitirmeyin ya.
İkincisi neydi? İkincisi araba vs insan mıydı?
Biz DNF oluyoruz. Bizi burada şey oluyoruz ya.
Aynen.
Hadi bakalım, ikinci yarışta beraberiz.
Şoför biz miyiz?
Şimdi arabalar koşuculara karşı biz kaçacağız, onlar kovalayacak. 5 kişi girdik, o yüzden biz 3 kişi olduk. Cihan bende, Kemal Mert bende, Emirhan'la da Durducan karşıda. Bayağı easy bir game olacak tahmin edebileceğiniz gibi.
Ben kankamdayım ya.
Abi ben direkt atladım.
Reis silah mı var lan, ona göre geliyorum ben bodozlama.
Arkadan ya.
Tugay ben direkt öldüm.
Ay.
Aga be.
Ben kolay olacak falan diyordum Cihan.
Ay geberdim.
Böyle mi kolay olacak?
Kanka ben geberdim.
Vallahi oradan gidecek sandım.
Oğlum nasıl geberdin?
Tugay abi dur.
Yak lan, devam ediyorum bas.
Dur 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 ya.
Kanka ben alttayım. Alttayım ben kanka, ne olacak?
Tugay abi öleceksin.
Hayır ölmem ben. Sen benim koşumu görmedin daha.
Bakayım abi
Üf Pro Player.
Gördüğünüz gibi efsane hareketler, hemen sakin bir şekilde
koşuna stamina full mü?
Oğlum
geçiyoruz.
Ne yapıyorsun sen be kanka?
şuradan çıksana.
Adam olsana ya.
Hemen geçiyoruz.
<laughs> Ben de burada durduğu şey yapıyorum ha.
Onlar daha aşağıda uğraşırken.
Azarlıyorum.
Hadi hadi düzgün oynayın.
Kanka kesin var ya, ban yiyeceğim videodan sonra.
Abi ben direkt öldüm ya.
Evet. Bakıyoruz. Geliyorlar.
Merhabalar. Ya çıksana şurada.
Oğlum yapma yapma.
<laughs> Çıksana kanka şurada. Ya.
Frix.
Oo.
<laughs> Gördünüz efsane hareketler.
Kral maskot. Kral maskot
Dodge.
Efsane hareket etti. Hadi bakayım.
İtalyan adamları kovalıyorum be.
Hadi bakayım.
Oo çok iyi taklatıyor.
Yardır yardır yardır.
Bir de hadi bakayım diyor.
Mert
Tugay abisine hadi bakayım diyor bir de.
Mert koş.
Abinin anasını, abin. Mert. Hadi be kanka.
Hadi Mert.
Geliyor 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 geliyor.
Gururumuzsun Mert.
Hadi be kanka.
Adamsın, koş.
Üf. Tamam ben geliyorum bekle.
Onun için bir nefes al. Evet.
Ne haber kanka?
Üstünden atla. Direkt üstünden atlasana, o hiçbir şey yapamaz sana.
İyi sen.
Flare at. Flare at. Arabaya flare at. Aynen. Koş koş koş.
Yanıyor lan.
<laughs>
<laughs> O da yanmaya başladı.
Lan vursana vursana, vurmuyor benim karakter, vurmuyor aga.
Oğlum oyunun amacından çıktınız lan.
<laughs> Geber lan. Aa kral maskot geberdi, mission fail.
Hadi bakalım.
Koş Mert, yaparsın.
Evet, tek ben kaldım.
Araba yardır
Durducan nerede?
Ya kanka ben yapacağımı
bence.
Durducan daha çok uzak. Bir tane daha koşarsın.
yaptım yani. Durducan sende.
Koş koş koş.
Bro. Bana da patakladım iyice orada.
Burada silah hedef alarak git. Düşebilirsin.
Kanka git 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 kanka, beyzbol sopasıyla vurursun. Hadi hadi.
Kemal Mert sağa çekiyorsun Kemal Mert.
Aynen.
Hadi hadi durdu, hadi durdu.
Abi dur.
Kanka kanka geliyor.
Oğlum dur dur.
Dur bakayım, izleyebiliyor muyum? İzleyemiyorum şimdi, neredesin?
Sakin ben varım sakin.
Durdu. Sana güvenmiyorum ama olsun yine de.
Fake at onunla. Çok fake yiyor.
Aynen, o pek bilmiyor Kemal Mert.
Hadi bakalım.
Durdu durdu. Şşt, durdu.
Atla geri çık falan böyle.
Yürü yürü.
Eğlenceli anlar.
Yürü yürü vur. Vurdur vurdur vurdur.
Hadi bakayım. Kim bilmiyor?
Vurdur çocuğum.
Kim bilmiyor?
Joker be adam be.
Kim bilmiyor?
Şans.
Diyamadı.
Adam be.
Yani bayağı şans bu.
Ya ben güveniyordum ekip arkadaşıma ben her zaman güveniyorum ben.
Aga be.
Ben direkt atlamasam
Bu roundu kaybettik.
Yalnız ha.
Oo.
<laughs> Of.
Ne yapıyor kanka? Ne düşünüyorsun? Aklında ne var? Ne var kafanda?
<laughs> Durducan, öcümü aldım kardeşim.
Ne yapıyorum ben oğlum?
Tugay.
Tugay Rekt.
Reis olmadı ya.
GG.
Abi
Bitti mi oha?
Yani bayağı uzun sürdü.
bıraksaydınız keşke biraz.
<laughs>
Gerçekten.
Aynen çok uzundu ya.
Kanka benim bir salaklığım oldu.
Beyler saldık yani.
Hadi kazanıyoruz kazanıyoruz hadi.
Çekim olsun diye.
Ya kanka aynı taktik, tamam mı?
Kral maskot orada, Durducan orada.
Önümden çık, önümden çık.
Şimdi Cihan atladı direkt.
Ya.
Al işte.
Al işte, al işte, al işte. Adam bizde dedi ve
Beni biri ittirdi orada bak. Bu videonun tekrarını izleyeceğim.
adam bana bak, adam bizde dedi.
Beni orada biri ittirdi. Ayağımı kaydırdınız.
Adam bizde dedi.
Vay vay vay. Cihan'a bak. Lan düşme lan. Çok iyiydi.
Abi orada ne yaptın sen?
Hadi Kemal Mert hadi.
Abi daha oynayamadım ya.
Hadi Kemal Mert.
Helal be, ben de geliyorum kanka, yalnız bırakmayacağım.
Selamünaleyküm.
Ben aldım, ben aldım.
Öldür onu, öldür onu.
Hayda.
Haydır aldım geliyorum. Haydır aldım geliyorum.
Oo, ağzına vurdu.
Hadi hadi hadi.
Haydır aldım geliyorum.
500 dolar yatırdım.
Hadi Kemal Mert. Hadi bir tane daha.
Hadi hadi.
Hadi.
Koydun. Bir tane daha.
Lan oğlum benim karakter vurmuyor.
Oba! <laughs>
Benim karakter vurmuyor aga.
GG.
GGVP. İşte öyle iki kişi olduğunuza güvenmeyeceksiniz.
Ama yok böyle bir şey.
Ben Durdu'ya güvendim, burada Durdu'ya suç atıyorum lütfen.
Bir kere aynen karakter vurmuyor. Bug'a girdi bak. Ciddiyim bu konuda.
Bravo Kemal Mert.
Aynen kanka, karakter vurmuyor hayır.
Bravo.
Karakter karşıdakine vurmuyor harbiden.
Bu konuda ciddiyim abi. Karakter vurmadı bak. Ciddiyim bak.
Harbiden vurmuyor.
Görüyorsunuz sol arkadaki yakışıklı benim.
Elimizde başka bir şey vardı, bizim vurmadı.
Şimdi 3. yarışa geçiyoruz.
Almışım beyler, kusura bakma.
Ve 3. organizasyondayız. Bir stunt yarışı. Bakalım nasıl olacak.
Ben yanlış arabayı almışım beyler.
Al işte. Olmadı ki bu.
Kanka ben şey yapmayı unuttum galiba.
Birinci oldum.
Hep böyle hileler, hep böyle hilelerle önümüze geçiliyor.
Ya abi ben bir şey yapmıyorum ki. Beyler like tuşuna basın.
Tugay bile oldu.
Bana mı vurmaya çalışıyorsunuz bilhassa bana mı öyle geliyor ya?
Bug var şu an.
Bak ya. Evet.
Tost oldu ikisi arada ve aradan Tugay Aloğlu sıyrıldı.
Daha bak.
Tugay arkandayım yine. Geliyorum yani.
Durdu durdu durdu.
Rahatlık yok sana.
Boşuna geliyorsun Cihan.
Durdu beraber gidelim be kanka. Kanka beraber gidelim be.
Ben bu yarışı kazanacağım yani. Bu bariz belli.
Hadi be kanka. Ya durdu, yol ver yol.
Az önce o kontrol shift muhabbetini bilmediğim için kaybediyordum.
Tugay. C'ye bassana.
Arkamdasın.
Oldu.
Hem de arkamda değilsin, hatta yanımdasın.
Aynen.
Ya motor yarışı olsa hepsini öttürürüm de.
Hoba. Hayda.
Hadi görüşürüz kanka.
O nasıl şey ya?
Ya.
Durdu'yu geçtim, bana bu yeter.
Tugay.
Oo süzülüyor lan benim araba.
Beyler atlamadı ya.
Cihan, Cihan, Cihan. Cihan olmadı bu Cihan.
<laughs>
Olmadı bu.
Hop.
Orada tepeden bir baktın. Birinci gidiyorum. Önünü bir atladım.
Ben nasıl sonuncu oldum oğlum? Ben birinciydim az önce. Her şey çok çabuk gelişiyor ya. Anlayamazsınız.
Karakter vurmadı bak. Önceki şeyde karakter vurmuyor aga.
Durducan kaçıncısın sen?
Ben mi? İkinciyim.
Aha.
He ikincisi kanka benim arkamdasın be.
İkinci mi? <laughs>
Duracağım beşincisin oğlum.
İkinci oldum neden?
Arkamda kim var?
Ben varım.
Ben ne ara ikinci oldum ha?
Sen mi varsın?
Biraz bekleyin ya.
Bana ne?
Hep lagdan gidemedim ki ya.
Abi kayıp. Dur.
Ama lagdan gidemedim ben.
Abi. Gittim. Gittim ben gittim.
Neyse hadi golünü saldık, yapacak bir şey yok.
Ya ben 5. oldum lan direkt, nasıl oldum ben 5. ya?
Arabanın motoru durdu.
Bir an bana diyor sandım.
Ayda. Aman aman aman. Nasıl düştü lan oraya?
Abi oyunun arabası oha oyun
Birinci kimmiş? Birinci Cihan.
Ben.
saçmalıyor ya. Cihan da her türlü öttürüyor be yine be. Helal olsun.
Geçen çektiğimiz videoda da Cihan birinci olmuştu.
Evet ya Cihan iyi oynuyor ya. Ama motorcu yarışı tabi.
Abi klavye kaza yaptı. Klavye basılı kaldı yine.
Aha kesin.
Ya. Valla. <laughs> Ağlayacağım. Tugay gelme.
Gelmiyorum gelmiyorum. Bayağı uzağım ben. Bu sefer orada hata yapmayacağım için. Hatta dur lan. Cihan benim kafama konmuştu. Dur bu sefer de ben konacağım.
<laughs> Dejavu.
Please bekleyin.
Hepsini veririz. Ha, önümde kim var benim şu an? Durdu.
Hı?
Ver kanki bitsin iş. Hiç uğraştırma, hiç uğraştırma.
La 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 la.
Adam
Hayır.
Aşkın.
Tugay hayır.
Yok yok bir şey yok.
<laughs> Yok yok iş olmaz kanka, ciddi merak etme.
Açık gözüm yok. Bir şey yok.
Geliyor. Gelme. Tugay gelme. Dejavu vallahi dejavu.
<laughs> Abi aynı şey ya.
Vallahi dejavu.
Aa döndüm.
Adam birinci oldu be.
Bu kadar olur ya. Yemin ediyorum bu kadar olur.
Harbiden.
Please bekleyin.
Lan var ya parayı kaybetmek ne olursa olsun.
Ama bir fark var. Orada sen beni geçmiştin. Şimdi ben sana geçildim.
Çok güzel cümle kurdum.
Bekleyin.
Hayır, bu olmadı. Bu hiç olmadı.
Üçüncü mü?
Abi olmuyor ya, olmuyor ya.
Döndüm ya.
Sinir oluyorum şu maplere ya. Ya
Bekleyin be.
neden olmuyor benim bu?
Tugay abi.
Durducan moralim bozuk kardeşim.
Bir kazana bakar bak. Ciddiyim.
Kanka yol ver bitsin ya.
Nasıl yani?
Arkandayım.
Senin şampiyon olman mı?
Arkandayım.
Ha pardon.
Hayır. ikinci olmam.
Ama işte yok öyle bir şey canım kardeşim.
Ya
Keşke
Aynen yok öyle bir şey.
tabi şimdi şey olsa, motorcu yarışı olsa.
benden küçük kardeşlerimi mutlu etmeyi seviyorum ama bazı gerçekler var hayatta.
Kaza yaptım.
Kaza yapmıyor.
Evet bir kaza yaptı.
Üçüncü oldum.
Kaza yaptım. Kaza yaptım.
Oha birinci, aha birinci olacağım.
Ben birinciyim.
Yalnız
Ay ben Tugay.
Hadi eyvallah.
konuşurken daha...
Hadi eyvallah birinci.
Oğlum bu ne böyle? Ben birinciydim, beşinci oldum gene.
Hadi eyvallah.
Oğlum adam sonuncuydu lan.
Ne garip bir oyun bu.
Beşinci mi oldu abi?
Durducan geliyorum.
Kaçıncı benim ki?
Daha yeni bekleyin de yalvarıyordun şimdi.
Yok.
Çık şunu arkadan.
İnanılmaz.
Durducan geliyorum.
Abi sen şu an kaçıncısın?
Oğlum Durducan harbi az önce söyledi çocuk birinci oldu lan.
<laughs>
Bu çocuk bir şey biliyor.
Sen şu an kaçıncısın abi? Tugay abi.
Ben üçüncüyüm ya.
Üçüncü müsün he? Lan beşinci dediğin de beşinci benim ne ayak diyordum.
Oğlum nerede oldum lan ben birinci?
Harbiden de sen benim arkamda gol
Ya Cihan.
Harbiden.
gol geçiyordun.
Abi buna işte bilek diyorlar.
Neyse arkadaşlar, Durducan abonelerimizden hani. Biliyorsunuz mutlu etmek lazım aboneleri. Daha diğer ayı var bunun.
Buna bilek diyorlar beyler. Hadi eyvallah.
Durducan kazandı.
Vay beyler.
Ben
Canlı canlı moderatörden çıkarılma şeyini izleyeceğiz.
Üzücü. Üzücü bir oyun.
Kanki.
Ve son parkur. Şimdi uçaklar vs bisikletler, BMX'ler. Hiç uçak uçurmadım ben aslında burada GTA Online'da. Bakalım nasıl olacak.
Ya abi kolay ya.
Göreceğiz.
Ya abi GTA San Andreas'te 50'ye dalmışsın artık be.
Aa tamam, bir dakika, kendime güvenim geldi.
Bizde RPG mi var?
Adama gaz verdim iyice.
Ne yapıyorsun ya?
Nerede bilirsin? Şey var sana, kitleme roket gibi bir şey var kanka.
Geliyorlar.
Yok.
Yanlış tuş.
Ya acıyım be. Acıyım be kanka bisikletli adama be. Şşş. Yapma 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 yakışıklı. Yakışıklı yapma yakışıklı. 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 Yakışıklı yapmasaydım be yakışıklı.
Ben tek ne yapacağım şimdi?
Benim uçağım fena değil. Sen de alacaksın.
Şimdi beyler.
Ay yakışıklı.
Ah ben
Ya bunu ben öldüm.
<laughs> Ben de öldüm.
Hiçbir şey yapmama gerek kalmadı ha.
Ya yakışıklı niye yaptın ya? Seni kim bisikletten aşağı attı?
Bitti mi şu an bilmiyorum ya.
Bitti mi ya?
Harbiden.
Çok zorlandım gerçekten bu oyunda. Bu biraz karışıkmış.
Kolay ya, uçaklar kolay ya.
Ya bir tane yakışıklı beni aşağı attı ya. Onu bir bulsam ben.
Ama ne bunu yaptı bana hile oldu. Geldi bana çarptı patladı, ben de öldüm. O da öldü.
Kamikaze yaptım.
Tamam onu ben de yapacağım kanka.
Yapma yapma boşver yok.
Sıkıyor mu
<laughs> Yapacağım
Hile olur.
uçak?
abi yapacağım.
Uçak sıkıyor aynen.
Uçak ateş mi sıkıyor?
Sıkı sıkı.
Ama sıkmaya gerek yok bence. Hani uçakta sıkma olmasın da o zaman.
Bu son part mı?
Ya da sadece sıkalım, devirmeyelim.
Hı hı.
Nasıl olur?
O zaman hiç olmaz yok.
Yok yok, devirebiliriz ya.
O zaman uçaklar rahat.
Aynı araba yaptığımız gibi uçağını yapacağız.
Devirmek çok kolay ama.
Ya, yapacaksın işte bir şeyler.
Kanka siz niye 3 kişisiniz, biz 2 kişiyiz? O da var.
Onlar bunu da o yüzden.
<laughs> Hadi aç.
Made man.
Oo Haydar'ı bize verdi galiba.
Sırayla.
Haydar'ı bizim mi? Bro.
Ve şimdi bisikletler bizde.
Hı.
Az önce adamları göremeden bizimkiler direkt halletmişti.
Oo tamam.
Bakalım bisikletle nasıl kaçacağız.
Bir tane yakışıklı beni
Biliyorsunuz
Hangi bisiklet alsam?
indirdi.
bisiklet, motor, bunları
Mavi almıyorum.
Kanka bu roket atıyor mu lan?
sürmek benim işim.
Uçuyor mu lan bu uçak?
Aa, sarısı çok güzelmiş. Uçuyor mu kanka bunlar?
Cihan nasıl hızlanıyorum öyle Cihan?
Sıkmak yasak.
W'ye bastık bastık.
Caps caps abi caps.
Kanka bunlar uçuyor mu ama?
Bu ne oğlum, ne garip kuşlar.
Caps caps'e bas.
Hepsi hızlanır mı?
Hani caps'e basarsan daha hızlı bir şey yapıyorsun.
Ha, o da oldu.
Kanka bunlar uçuyor mu ama?
Evet.
Allah Allah.
Gayet güzel, sakin bir şekilde yolumuza devam ediyoruz.
Sen bir çık bakayım şöyle.
Geliyorlar.
Kanka bunlarda bir şey yok ki lan.
Öldük.
Tamam.
Kardeşim onlar ne anlasın sürmeyi. Sen dur.
Sen dur.
Sen de benim sürüşümü görmedin.
Bekle. Bekle geliyorum bekle. Bekle geliyorum.
Gördüğünüz gibi durdu Can'a bir dodge.
<laughs>
Arkadan kim geliyor? Karamsar Reis geliyor.
Emirhan geliyor.
Bana bir geliyor.
Emirhan, Emirhan, Emirhan.
Geldi. Tamam.
Ya çaktıramadım buna be.
Karamsar'a da böyle bakkal. Gördünüz.
Çaktıramadım.
Hadi bitirek.
Hacı benim ismim var ama.
Hemen sakin bir şekilde yolumuza devam ediyoruz.
Dur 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 birazcık.
Aynen.
Birazcık, birazcık kafa, birazcık kafa.
Kenarda çekip bir Sprite falan içelim mi? Anca gelirler.
Selfie falan çekelim. Atarım Facebook grubuna.
Oo.
Tamam olur.
Biri bana toplasın, geliyorum gelmeye.
Evet Durducan, tebrik ediyorum.
<laughs>
Çok güzelsin Emirhan.
Be.
Adam
Emirhan Reis adamsın lan.
Ben ne yapacağım şimdi?
<laughs> Ben ne yapacağım şimdi?
<laughs>
Elim yoruldu.
kanka vallahi ben bir şey yapmadım.
Bari sonunu görelim ya.
Ben bir şey yapmadım kanka. Hack açmışlardı, patlattılar beni.
W'ye bas çek yapınca
Kanka yaparsın.
Tugay siz oyalayın, ben gidiyorum.
Yaparsın.
Ben oyalıyorum.
Sana inanıyorum be oğlum. Sana inancım böyle sonsuz be.
Durducan gel oradan çarp bana.
Olmazsa space'e basardım Tugay.
Hadi bismillah.
Ben bisikletten düştüm.
Geliyorum.
<laughs> Mert. Nasıl vereceğim nasıl?
Bayağı kararlı geliyor yalnız ha bu sefer.
Tugay harbiden üçümüzü de alacak gibi geliyor.
CTRL'ye basarken Space'e bastım.
<laughs>
Yok.
Davranalım.
Aldı şu.
<laughs> Beceremedi.
Çok hızlı bu ama ya.
Çarpıyor mu?
Ben sana güveniyorum dedim ya.
Çarpmadı. Güzel kurtardı.
Durdu.
Heh.
Sana güveniyorum dedim ya kanka.
Geri aldım.
Yok kanka sonsuz.
Neyse bari şu kafa atayım.
Puh, Allah seni kahretsin be. Güveniyorduk biz seni be.
Gayet easy bir game.
GG.
Ben olsam denerdim.
Match winner.
Güveniyorduk biz sana be.
Ölmektense intihar ederim daha iyi.
Durducan alırdım.
<laughs>
Bu durumda biz kazandığımız için Cihan birinci oldu değil mi?
Rahat alırdım. Niye alamadım?
Ben ikinci oldum büyük ihtimalle.
Hep ikinci olursun reis. Oo adama bak.
Bakalım.
İyi bari parmak göstermedi reis.
Aynen. Biz öyle hareketler yapmıyoruz.
Bu güzeldi ama basitti.
Aynen.
İki kişi olana bayağı sıkıntı ya bu.
Tatlı. Ya kim kazandı biliyor musun?
3'e 3 falan girmek lazım.
Tugay abi kim kazandı biliyor musun?
Cihan kazandı.
Hayır, dostluk kazandı.
Şimdi hangi şey var?
Daha bir şey yok.
Bitti.
Bu tamamdı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Cihan yine birinci, ben ikinciyim. Umarım diğer videolarda bu durum değişir. Kendinize iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.